Ee, öncelikle bu kıymetli organizasyon için teşekkür ederim. Ee, İslam dünyasının farklı yerlerinden böyle güzel e, insanları görmek bizleri mutlu etti gerçekten. Ee, çok kıymetli sunumlar yapıldı, çok kıymetli görüşler paylaşıldı. Hepinize çok teşekkür ederiz bu bağlamda. ASSAM yönetimine ve bütün ASSAM ekibine de bu bağlamda yine teşekkür ederim e, organizasyonları için. Ee, şahsen ben e, petrol mühendisiyim. Yani hukuk e, noktasında bir e, geçmişim ya da bu bağlamda ufak tefek çalışmalarımız var. Belki biraz enerji hukukuyla alakalı ama. E, tabii İslam dünyasında hukuk dediğimizde ya, ya da İslam dünyasında işbirliği noktasında hukuku öne, ön plana çıkarttığımızda, bunu değerlendirebil, değerlendirmeye çalıştığımızda gerçekten karşımıza yoğun bir sarmal çıkıyor. E, bir birliktelikten noksanlık sebebiyle karşımıza gerçekten yoğun bir e, problem yumağı çıkıyor. E, bunu aslına bakarsanız bizden önce sunum yapan hocalarımız gayet net bir şekilde ifade edebildiler. Şimdi e, İslam dünyasında işbirliği süreciyle alakalı bu yedinci kongre gerçekten farkındalık oluşturma noktasında güzel bir süreç yakalandı ve hukuk da e, gerçekten üzerinde çok ciddi anlamda çalışılması gereken bir alan. E, tabii ne yazık ki e, en basit anlamda işlevsel bir birlikteliğimizin olmadığı e, en basitinden şu an Doğu Türkistan'da, Gazze'de yaşananlardan rahatlıkla anlaşılabiliyor. Ee, özellikle gerçek anlamda bir siyasi birlikteliğin olmayışı, e, aramızdaki hırslar, ihtilaflar, ihtiraslar, fitne, bu tarz şeylerin ağır basıyor olması. Öte taraftan bunu aslına bakarsanız bireysel olarak da yorumlayabiliriz. Tamam, şimdi siyasal bir birliktelik ve entegrasyon olmaması e, ya da e, bu birlikteliği kısmen belki e, iyi niyetlerle kurulmuş olabilir ama e, yani mesela İslam İşbirliği Teşkilatı gibi uluslararası bu bağlamdaki örgütlerin e, yerine göre yani yapması gereken fonksiyonları hakkıyla yerine getirememesi gibi süreçler e, ne yazık ki siyasi birlikteliği engelliyor. Ama öte taraftan şuna da bakmamız gerekiyor. Yani belki hepimiz kendi gönüllerimize bak bakmamız gerekiyor bu bağlamda. Gönüller gerçekten bir hayli dağınık. Yani e, gönüller birden uzak, birleşmekten uzak. Zaten bir ve tek olandan e, uzaklaşma da söz konusu. E, bu bağlamda zaten e, bir birliktelikten bahsedebilmek hiç kolay değil. Şimdi gelelim hukuk konusuna. Ee, Şimdi işbirliği ve entegrasyonun en önemli adımlarından bir tanesi hiç, hiç şüphesiz hukuk. Çünkü e, sizin işbirliği yapabileceğiniz alanlarla alakalı derlemeniz gereken mevzuat sistemleri, altyapılar, bunların hepsini belli hukuki temellere dayandırmanız gerekiyor. Ama belki de biz birçok alan üzerine konuşuyoruz. Bu yedinci kongre biliyorsunuz. E, hukuk belki de bu bağlamda en zayıf olduğumuz alanların da başında geliyor. Yani şimdi bakın eğitim, gelir, ekonomi, yenilik düzeyi, refah seviyesi gibi açılardan gerçekten e, dünyadaki diğer e, Dine mensup yapılarla kıyaslandığımızda, kıyasladığımızda ya da e, bin sekiz yüzlerden önce dünyanın e, bu bağlamdaki bakın eğitim, gelir düzeyi, ekonomi, yenilik üretebilme kapasitesi, refah seviyesi gibi süreçlerle alakalı bin sekiz yüzlerden önce İslam dünyası en öne en önde giden e, yapı ve teşkilat olurken akabinde şu an geldiğimiz ilgili kıyaslamalar yaptığımızda e, özellikle bizim e, yerimizi devrettiğimiz bu pozisyonu bizden alan e, batılı dünyasına karşı gerçekten çok e, acınacak durumda olduğumuzu hepimiz zaten idrak ediyoruz. Öte taraftan e, mevcut yönetimsel yaklaşımlar, demokrasi anlayışı, tabii demokrasi aslına bakarsanız bizdeki e, kavramıyla belki Batı'nın kullandığı demokrasi kavramında da farklılıklar var ama e, bu bağlamdaki yönetimsel yaklaşımlar ve demokrasi kavramı da yine ortak bir hukuk sistemini sürdürebilmemiz ya da uygulamaya geçirebilmemizle alakalı problemlerin e, ortaya çıkmasına sebep oluyor. Diğer taraftan e, bireyselciliğin ağır bastığı sosyal dinamikler, yani gerçekten ee, bu bağlamda artık e, sosyolojik anlamdaki e, toplulukları da yerine göre daha büyük denklemde bir, bir, bir birey olarak değerlendirdiğimizde ne yazık ki bireyselciliğin ve bireysel çıkarların daha ağır bastığı sosyal dinamiklerle karşılaşıyoruz. Öte taraftan e, devletsel bazda yetersiz, eksik tanımlanmış, uygulanamayan ya da uygulanamayabilen hukuk sistemleri olduğunu görüyoruz. Birçok İslam dünyasındaki ya da kendisini İslam dünyası içerisinde hisseden devlet e, açısından. E, uluslararası hukukun idraki, kabul edilebilirliği, uygulamaları gibi süreçlerle alakalı birçok problemimiz var. Tabii uluslararası hukukun e, yani ne kadar uygulanabilir olduğuyla alakalı da sorunlar var ya da bu bağlamda soru işaretleri var ama bu süreçleri de akademik anlamda destekleyebilecek, yönlendirebilecek potansiyelimizde ne yazık ki ciddi anlamda yetersizlik söz konusu. Yani mesela biz bazı uluslararası normları, hukukları yani ya da hukuki terimleri ya da yaklaşımları kabul etmeyebiliriz. Lakin etmediğimizde e, makul, bilimsel ve e, bütün uluslararası sistemin ya da e, genel anlamda insanlığın kabul edebileceği düzeyde biz alternatif önerileri ne kadar e, sağlam, tutarlı bir şekilde e, uluslararası kamuoyuna arz edebiliyoruz e, ya da uygun formatta arz edebiliyoruz? Bununla alakalı da sorunlarımız var. Öte taraftan e, İslam hukuku alanına geldiğimizde zaten orada yani e, hocalarım da kısmen değindiler ve belki çok daha fazla detaylı değinilecek. İslam hukuku alanındaki ihtilaflarımız çok daha büyük boyutlara uzanıyor. Yani şimdi bakın mesela İslam hukuku dediğimizde ilk başta bu hukuki temellerin merkezini oluşturan Kur'an-ı Kerim'in yorumlanması noktasında şimdi hocalarımız bu bağlamda e, bazı e, güzel açıklamalar yaptı ama bakın Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin e, tefsiri açıklaması gibi süreçlerle ya da e, detay yorumlarıyla alakalı dahi birçok ihtilaf bulunmakta. Az önce hocam da zaten mezhepsel ayrımlardan bahsetti. E, Kur'an-ı Kerim gibi e, hani bu kadar kesin hükümlerle e, Hukuk sisteminin temelini oluşturan yapı konusunda bu kadar ihtilaf varken öte taraftan hadisler ve sünnet konusundaki ihtilafları da biz bu sürece eklediğimizde gerçekten çok büyük bir ihtilaf yumağıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bazı gruplar e, ne yazık ki sünneti e, ve hadisleri tamamıyla inkar ediyor. E, o denklemin dışında tutmaya çalışıyor. E, bazıları bazı kısım hadislerin uydurma olduğu ve benzeri süreçlerle karşımıza çıkıyor. Ve e, bu oluşan e, daha fazla mezhepler ve bu mezheplerin e, uygulamadaki farklılıkları sebebiyle işinden çıkılmaz e, çok daha zorlu bir sürece bizi itiyor. Öte taraftan gerçekten ötekileştirme e, ne yazık ki özellikle e, ve bu bağlamda ötelik, ötekileştirirken çok sert ve radikal bir şekilde e, karşı taraftaki, yani İslam içerisindeki farklı görüşleri direkt olarak mürtet, kafir, hani farklı ifadelerle e, ne yazık ki negatif bir şekilde yaftalanan, çok derinlemesine ötekileştiren e, yaklaşımlarda bulunabiliyoruz. Öte taraftan fraksiyonel bireycilik olarak da ifade, bireyselcilik olarak da ifade edebiliriz. Yani bu mezheplerin ya da sadece mezhep olarak ifade etmeyelim. Çünkü aynı mezhep içerisinde de belki binlerce farklı fraksiyon, fraksiyonla karşılaşıyoruz. Bu fraksiyonların kendi bireyselciliğiyle alakalı oluşturdukları sistemin ve kendilerine has oluşturdukları sistemin sürdürülebilmesiyle alakalı da yine e, apayrı ihtilaflar karşımıza çıkıyor. Öte taraftan şunu da ifade edelim. Yani bu bağlamda farklı fraksiyonlardan bahsettik. Kanaat önderleri düzeyinde başlayan ve yayılan, e, sadece onlar da başlamıyor. Ne yazık ki ilgili topluluklar dahilinde yayılıyor. Ve bu bağlamda yayılan hoşgörüsüzlük, öte taraftan eğitim ve donanım noktasındaki eksiklikler de e, e, işin içinden çıkabilmemizi daha da zor hale getiriyor. E, Bunlara ek olarak güncel dinamiklerin takip edilememesi, yani daha da daha e, farklı bir ifadeyle zamana ayak uydurabilmeyle alakalı sorunlarımız ve bu bağlamda bu sorunları yaşarken e, birçok yaklaşıma yüzeysel ve birçok e, açıdan da akılcı olmayan e, çözüm önerileri getirmemiz ve bu çözüm önerilerinin e, bırakın hani kendi içimizde kabul görmesini, zaten uluslararası sistem nezdinde kabul görmemesi gibi durumlar e, bizim e, hedeflediğimiz noktalara erişmemiz noktasında bizi çok geride bırakıyor. En basitinden şöyle söyleyelim. Yani mesela e, benim şahsen birçok e, bu bağlamda eğitim alan arkadaşım var. E, dini anlamda hem ilahiyat noktasına ya da hani akademik anlamda eğitim alan e, ya da öte taraftan e, bir öz eleştiri anlamında ifade edelim ya da medrese eğitimi alan birçok arkadaşım var. E, medrese eğitiminde mollalık lisansı almış birçok arkadaşım var. E, şu eksikliği görüyorum. Mesela örnek verelim. Uluslararası ekonomik sistemin merkezini, temelini oluşturan faiz sistemiyle alakalı. E, faiz sistemi, enflasyon, bu bağlamdaki diğer terminolojinin yorumlanması, bu terminolojinin yorumlanıp yorumlandıktan sonra bizim e, uluslararası sisteme önerebileceğimiz kaidelerle uyumluluğu ve uyumsuzluk noktasında bizim alternatif olarak ne önerebileceğimizle alakalı. Mesela hepimiz biliyoruz, katılım bankacılığı diyoruz ama onların da faize bir şekilde bulaştığını da biliyoruz. Yani ortaya koymaya çalıştığımız sistemler ne yazık ki uluslararası e, kamuoyuna, uluslararası e, perspektiften dünyanın ihtiyaçlarına cevap vermekten uzak kaldığında e, bu çıkmazı biz e, uygun bir şekilde e, yönetemiyoruz, yönlendiremiyoruz, kendi içimize dahi kabul ettiremiyoruz. Bu tabii biraz da şundan kaynaklanıyor. Eğitim sistemimizden bahsettim. Yani e, ne yazık ki ben bu bağlamda birçok arkadaşımızla konuştum. Yani gerek medrese eğitiminde gerek de modern olarak ifade edilen akademik sistemlerde multidisipliner modellerin eksikliğiyle karşı karşıyayız. Yani dini eğitimler alan bir kişinin ekonomi alanında, uluslararası ilişkiler alanında, iktisat alanında, farklı alanlarda ya da hukuk alanında da kendisini multidisipliner bir bakış açısıyla geliştirmesine ihtiyacımız var. Bundaki eksikliği de ne yazık ki görebiliyoruz. Öte taraftan günümüzde kanaat önderleri modellerine dair bazı tespitlerden bahsedeceğim. Ne yazık ki e, bilgi, don, bilgi ve donanımları günümüz gelişmelerinin içini doldurmadan e, tatmin noktasında aklı cezbedemeyen düzeyde ve ancak çok keskin yaklaşımlarda açıklanabilecek seviyede birçok kanaat önderini görebilmekteyiz. Kaldı ki sosyal yaşam perspektifinden biz bu birçok kanaat önderini analiz ettiğimizde e, tabii e, kendisinde dini temsil anlamında diğer Müslümanlardan daha fazla daha fazla hak olduğunu hissettiren e, bir çoğunluktan bahsediyorum. E, ki bunların çoğu meslek sahibi olmayan, üretemeyen, dini ritüelleri meslekleştirmiş ve bu sebeple İslam'ı sanki o ritüellerden ibaretmiş gibi algılatan bir duruş ile yaşamını sürdürebiliyor. Ve bu bağlamda kişisel eksikliklerine rağmen etrafındaki topluluk, topluluğu bir arada tutabilmek için daha fazla ötekileştirmeyi refleks olarak uygulayabiliyor. Ve gerçekten Muhammedi duruşu e, küresel bir örnekten perspektifinde uluslararası kamuoyuna sunamıyor ve e, ne yazık ki bu bizi e, bu süreç dahilinde daha da geri götürüyor. Şimdi bin sekiz yüzlerden bu yana sömürülmeye çalışılan e, ve gerçekten ne yazık ki Osmanlı çöküşüyle birlikte başsız ve korumasız kalan bir İslam dünyasıyla karşı, karşı karşıyayız ve ezikleştirilen, iç ihtilafları ile küresel bir vizyon koruma yetisi tırpanlanmaya çalışılan bir İslam toplumu var karşımızda ve yeni bireysel ve toplumsal hastalıklarla, bakın gerçekten çok ciddi anlamda dünyada artan bir hastalık var. Yani siz buna manevi hastalık deyin, ben maddi hastalıklardan bahsetmiyorum. Toplumsal hastalıklar olarak ifade edelim. Yani biliyorsunuz şu an iklimi bile küresel emperyalist sistem ayrı bir sömürge aracı olarak kullanmaya çalışıyor. Öte taraftan L G B T destekleniyor. Yani artık şey, pisliğin, hastalığın haddi hesabı e, artık tahammül seviyelerini aşmış durumda. İşte böyle bir ortamda zaten bütün insanlık bozulurken e, Müslümanlar da ne yazık ki e, bozuluyor.
İşte bu bozulan e, insan ve bozulan Müslüman kavramında ne yazık ki bembeyaz duruşu, samimiyeti, feraseti, öncülüğü ile bütün insanlığın dikkatini celbetmesi gereken, akılları ikna edebilirken e, gönülleri de fetheden o Muhammedi duruşu ne yazık ki günümüzdeki biz, biz Müslümanlar tarafından e, hakkıyla temsil edemediğimizi ifade etmemiz gerekiyor. İşte bu sebeple bakın, yani kalkınma, eğitim, sağlık, ekonomik imkanlar, refah, huzur gibi indeksler açısından kıyaslandığımızda e, hiç de iç açısı, iç e, açıcı bir pozisyonda değiliz. İşte bakın tüm bunları topladığımızda,
Oğuzhan Bey, Oğuzhan Bey toparlayalım.
tabii toparlıyorum hocam. Zaten şimdi buraya geliyorum. Bakın burada ben genel anlamda e, sorunsal yapıyı anlatmaya çalıştım. Gerçekten e, içinden çıkmamız gereken e, zorlu bir süreci anlatmaya çalıştım. Tabii ki birlik olmamız gerekiyor. Tabii bu bağlamda birlik oluşturabilmek için e, daha çok yolumuz var. Bunun için bu tarz etkinlikler çok önemli, bir farkındalık ortaya koyabilmemiz gerekiyor. Eğitim gerekiyor ve eğitim kurumlarımızın gerçekten çok daha öte seviyelere taşınması gerekiyor. Bireysel arınma ve bireysel olarak bir olma e, hususu gerçekten önemli. E, öte taraftan az önce ifade ettiğim gibi ihtilafları makul zeminlerde çözebilecek bir modele erişene kadar en azından ötelemek gerekiyor. E, belki eğitim sürecini düzeltmek için İslam İşbirliği Teşkilatı bünyesinde ortak lisans, lisansüstü programlar ve üniversiteler oluşturulması gerekiyor. Uluslararası sorunlarla ilgili çözüm modelleri ortaya koyabilmemiz gerekiyor. Ee, tabii İslam dünyası dahilindeki devletler arası işbirliğini güçlendirecek uygulamaların da bu bağlamda hukuki altyapılarını yavaş yavaş çalışmaya başlamamız gerekiyor. İşte bakın bu altyapıyı ancak oluşturmaya başladıktan sonra İslam hukuku temelli evrensel bir insan hukuku modelini belki uluslararası sisteme arz edebilecek bir noktaya gelebiliriz. Öte taraftan tüm bu süreçlerin finansmanı e, ve daha cazip hale getirilebilmesiyle alakalı enerjinin bir kaldıraç olarak da kullanılabilmesinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.